Evet arkadaşlar, Edirnekapı Şehitliği'ndeyiz. Bir tane güzel elma ağacı buldum. Elma ağacını görüyorsunuz, yerlerde hep elma var. Canım da elma çekti, havada sıcak. Şimdi ağacı sallayacağız, elma alacağız biraz. Görüyorsunuz değil mi elmaları? Şöyle göstereyim. Evet. Elmalar düştü. Elmaları topluyoruz. Vereyim. Nimet videoyu da çekiyorum da. Yazık günah benim değil canım ya, zaten ortak mı? Ya ne? Görüyorsunuz. Komşunun da canı çekti, ona da verdik. Nimet bunlar zaten burada kimse toplamıyor. Yazık günah. Ben de böyle büyükleri topluyorum. Evet, görüyorsunuz değil mi? Millet pazardan elma alamıyor. Bizim millette kibir var. Ya burada mezar yok çok şükür. Kabir etrafı da değil. Yani ölünün yanından bir şey almıyoruz yani. Evet. Görüyorsunuz. Elmaları. Şöyle bir bakayım. Evet, böyle bir. Bunları akşam evde yıkayacağım, yiyeceğim. Bu çürütmüş. Bu da bu yok. Sağ olun. Şimdi bir daha sallayalım. Evet. Şunu, şunu istiyorum. Düşmüyor. Düştü. Evet. Ay. Evet, elmaları toplamaya devam. Yiyorsan ya abi elma ya, güzel elma.
Abi güzel mi abi?
He. Şimdi millet almaya üşeniyor biliyor musun? Tadı da güzel, yazık günah hep küçülüyor.
İstersen yiyor.
Evet. Elmaları aldık. Şimdi bir tanesini yiyelim. Şunu yiyeceğim. Neyse, selamünaleyküm, kapatıyorum. Bunu sonra atacağım, paylaşacağım. Hadi Allah'a emanet.